Tazeler, tazeler. Yani. Ferhat abi.
Şimdi bizim her zamanki yaptığımız gibi, her sene olduğu gibi bu sene de yine aynı. Benim ilacım bu. Karaturp. Her derde deva. Siroz hastalığını düzeltti. Siroz olan insanı. KOAH, nefes darlığı çeken adamların hepsi, insanların hepsi düzeldi. Ama sebat edeceğin, kullanacaksın kardeşim. Özellikle bak. Ne yaptık? Turpumuz elimizde. Turpumuzu oyduk güzelce. Alttan tercihe göre hemen aksın isteyen oluyor. Hemen aksın olmuyor. Hemen aksın olursa fazla bunun içinin o acılığı geçmiyor. Hemen akıyor gidiyor. Ama bu şekil delmeden durursa kendini çeke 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 kendini orada deliğini yapıyor. Kendi akıyor bardağın içine. Bunun suyunu içecek. İçine ne koyduk? Balımızı koyduk. Zencefil, zerdeçalımızı koyduk. Ondan sonra ondan daha kesini bak. Burada ne yaptık? Burada da turpumuzu rendeledik. Turpumuzu rendeler rendelemez hemen zencefil, zerdeçal yine koyduk. Balımızı döktük. Balı döktükten sonra şu gerçek bak. İlaç bu. Bundaki su şifa.
Her derde deva. Kışın bunu yiyeceksin. Bunu bu şekil yersen daha faydalı. Özellikle Sivas Karaturp olacak. Bizim Sivas'ın adamı Türkiye'nin her yerinde mevcut. Özellikle de turpun ana bayi Kadirli, Konya. Oralar gerçekten turp yapar. Ama bizim Sivas'ın havasının toprağı, yani havanın soğuk olması, yani taş gibi olur, gevrek olur, çatlar. Bu benim babaannemin tarifi. Babaannem bunu aslında kara turp da kara biber de koydu. Tane karabiber. Ama biz onu kara fazla boğazımızı yaktığı için tercih etmiyor. Bunu çocuklara da çok iyi oluyor. Çocuklar da gayet kullanabilir yani. Hiçbir yan etkisi yok bunun. Şunun içindeki suyu içsinler. Bunu bu şekil bir hafta boyunca yesinler. Bir sene boyunca hiçbir şekilde ne bademcikleri şişer ne de boğaz ağrısı çekerler. Astımın birebir düşmanı. Astımın düşmanı.
Başka.
Rende, sizin rende ne oldu lan?
Ben de şey olanı yukarı olan.
Küçük rende vardı lan, minik rende. Aha ver oğlanları.